Akvaryum kanalından herkese iyi akşamlar. Mutlu hobiler diliyorum. Bugün balıklarımıza yine yemlemeyle başlıyorum. Yemleme yapıyorum. Sağlıkları yerinde. Herhangi bir sıkıntı yok yine. Az önce buradan bir tane yavru aldım tek. Bayağı da büyümüş. Demek ki epeyden beri burada saklanıyor rafların arasında. Geçenlerde bir tane dişimizde bir erkeğimiz vardı. Hasta gibiydi. Bayağı bir oluyor. Onları da oradan alıp burada bir ayrı tankım vardı. Onun içine atmıştım. Şu anda dipte. Ne hikmetse şöyle bir yemleme yapayım dedim. Yeme de geliyordu. İyileşmişler burada yeşil suyun içinde. Bir takım yavrular gördüm. Yaklaşık 10 tane kadar. Doğurmuş bugün. Onları topladım. Onları toplayarak yine buraya aldım. Buradaki yavru büyütme tankımı aldım. Burada da görmüş olduğunuz gibi yavru balıklarımız bayağı da büyümeye yüz tuttular artık. Bunlar bir hafta sonra ya da 2 hafta bilemedin. Ana tanka alacağım, büyük tanka. Bayağı da büyüdüler. Bu arada erkekler de mevcut, dişiler de mevcut. Sağlıkları yerinde, formları güzel. Bu videoyu çekmemin amacı esas bugün bir teşekkür mahiyetinde bir video çekiyorum. Akvaryum odası. Bir abimiz var. Bizim kanalımızın tanıtımını yaptı. Kanalımıza destek çıktı. Ona buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Bana destek olan bütün arkadaşlara, bana abone olan bütün arkadaşlara, destek olan arkadaşlara, onlara da ayrı ayrı canı gönülden teşekkür ediyorum. Kanalıma destek verip videomu izleyip yorum atanlara hepsine buradan tek tek teşekkür ediyorum. Daha yeni abonelerimiz de geliyor. Gün geçtikçe biraz daha büyüyoruz. İnşallah sayenizde bu ne olursa olsun hobiye destek veren arkadaşlarımız sayesinde kanalımız büyüyecek. Tabii ki bir tek bu balık videosu değil, kuş videosu değil. Bu ne bileyim ev yemekleri, ablalarımız var, onlar da bize destek veriyor sağ olsun. Diğer abilerimiz de veriyor. Yani çoğu kişi bana destek veriyorlar. Hepsine buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama özellikle akvaryum odasındaki abime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buradan ismini sayamadığım bir sürü insan var. Bir sürü ablamız, abimiz var. Onlara da tek tek teşekkür ediyorum. Burada her şey normal gidiyor. Burada balıklarımızda herhangi bir sıkıntı yok. Dişi ve annemiz burada altta. Yeşil suyun içinde yaşayıp gidiyorlar. Burada sularımız dinlenmiş vaziyette duruyor. İleriki zamanlarda burada dediğim gibi hafta sonu bir %20, %25 gibi su çekimi yapacağım. Burada her şey yolunda. Sağlıkları güzel, kıpır kıpırlar. Bir sıkıntı yok. Biz bunu başardık diye ümit ediyorum, inanıyorum.
Olmaz dedik ama oldu. Gerçekten oldu. Başardık yani. Şurada göstereyim dişilerimizin, erkeklerimizin formları çok güzel. Erkeklerimizin kuyrukları da, arka kuyrukları daha da güzelleşmeye başladı, büyümeye başladı burada. İleriki zamanlarda buraya tekrar şu alt kısma tekrar yeniden bir akvaryum yaptırmayı düşünüyorum. Yavru olan balıkları burada büyütmeyi düşünüyorum. Yani şurada bakın, şu boy balığımız, gösterebilirsem bayağı da rengini almış. Burada da aynı ebatta bir akvaryum yaptırmayı düşünüyorum alta. Yine aynı şekilde köpüklü olacak. Ve yine aynı şekilde altına da güzel bir paletten yer yapacağım. Herhangi bir patlama çatlama yapmasın diye. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, her şey burada normal gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunların karınlarını da bugün doyurduk. Yakın zamanda bir su kültürü, su piresi kültürü gelecek. İnşallah onu da üretimini yaparız. Başarırız burada. Daha önce yapıyordum. Aksilik işte sıcaktan olduğunu söylediler. Çöktü. Evet burada, evet şekil A'da gördüğünüz gibi burada bir tane daha yavru gördüm. Evet, balığımızın bir tanesi doğurmuş bugün belli. Ama hani yavaş yavaş yani bir doğum yapmış. Evet, burada da var. Şöyle yaklaştırabilirsem tabi burada görebilir miyiz bilmiyorum ama göremiyoruz. Bir tane şimdi gördüm. Ama nereye gitti kim bilir. Kamerayı gördü, ışığı gördü, gitti galiba. Evet. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Demek ki rafyonun büyük faydası. Burayı dediğim gibi hafta sonu yarın Allah nasip ederse burayı tekrar yeniden bir rafyayla dolduracağım. Alt tarafa da dişi erkeğimiz var. Onları hasta diye ayırmıştım ama oraya da adapte oldu onlar. Oraya da ufak bir parça rafya koyarım artık. Yani inşallah bu işi sonuna kadar kayıpsız başarabiliriz. Evet, burada her şey normal gidiyor. Balıklarımızı çekeyim size. Şöyle gördüğünüz olduğunuz gibi şöyle yandan. Renkler muhteşem oturdu. Renkler aldı. Evet. Yine birkaç dişimiz var. Hamile. Bunlara ben sabaha kadar da yem versem, inanır mısınız? Sabaha kadar da yem versem yerler. Hiçbir sıkıntı yok. O kadar aç ki. Gerçi bu sabah yem vermedim onlara. İşimin yoğunluğundan dolayı iş erken gitmek zorunda kaldım. Ondan dolayı evet. Şurada bakayım gösterebilirsem yavrumuzu. Şöyle zoomlayabilirsem. Evet, yavrumuz buralarda bir yerde dolaşıyor. Evet arkadaşlar, gösteremedim size ama tam net.
Evet. Bakalım şöyle biraz daha zoomlayabilirsek, yaklaşabilirsek. Yok, yavrumuzu göremedik. Evet. Balıklarımızın şu anda gidişatı güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, burada herhangi bir sıkıntı yok. İleriki zamanlarda aşağıya bir akvaryum daha yaptıracağım bunun gibi. Yeşil su kültürü olacak yine aynı şekilde. Az bir miktar yine kum olacak. Bakteri popülasyonunu çoğalsın diye. Kumun faydası var. Bence zararı yok. Kışın bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Kışın nasıl yaşatabilecek miyiz? Isıtıcı kullanmayı düşünmüyorum ama annemin ısrarıyla inşallah bakalım, annem diyor bir ısıtıcı ister diyor, kullan diyor. Sıkıntı yok diyor. Ben de diyorum ki bence şu anda gerek yok diyorum, söylüyorum kendisine ama bakalım ne olacak. Hele bir gelsin bakalım o zaman. İnşallah şöyle gördüğünüz gibi balıklarımızın sağlıkları yerinde, formları yerinde. Evet, burada bayağı bir evet yavru görmeye başladım. Evet, doğurmuş, dişimiz doğurmuş. Buradan da bir yavru toplayacağız birazdan. Evet, burada da yavrularımız doğurmuş ama ben size gösteremedim onu. Şu arada yavruların gelişimiyle ilgili şöyle göstereyim size. Evet. Yavrularımızın şu anda hiçbir sıkıntısı yok. Her şey normal. Ne kadar güzel bakın. Yeşil suyun içinde. Bayağı da yavrumuz var. Daha altlarda da var. Bunlar bir hafta sonra büyük tankımıza, havuzumuza geçecek. Artık ben havuz diyorum ona. Artık akvaryum şeyinden çıkarttım onu. Evet arkadaşlar, bana kanalımda destek olan bütün arkadaşlarıma, bütün abilerime, ablalarıma, herkese apayrı teşekkür ediyorum. Bana destek verdikleri için, gönülden destek verdikleri için hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Buradan selam gönderemediğim, ismini bilemediğim abilerim, ablalarım var. Hepsine tek tek selam gönderiyorum. Hepinize hayırlı hobiler diliyorum arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi yeşil su yine.
Arkadaşlar son bir anne ve babalara bakalım. Arkadaşlar kanalıma burada destek olursanız, videolarıma yorum atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Kanalımı bu arada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.